Merhaba sevgili öğrenciler, rehberlik servisine hoş geldiniz. Evet, en çok sorduğunuz sorunun cevabını sizlere veriyorum arkadaşlar. Devamsızlıklarınızı nasıl sildirebileceğiniz biliyorsunuz. Herkes geçiyor notları ile, kaç zayıf olursa olsun, ortalama ne olursa olsun geçiyor ama devamsızlıktan kalıyorsunuz. Peki bu sorununuzu nasıl çözeceksiniz? Öncelikle sizden bir ricam var arkadaşlar, aşağıda yazmışım. Lütfen bu videoyu WhatsApp gruplarınızda ya da Facebook sayfalarınızda paylaşıp bize yardımcı olursanız biz de bu tür sorularınızda sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. Elimizde geleni yapacağız. Evet, iki yöntem var devamsızlıklarınızı sildirebilmeniz konusunda. İki yöntem var arkadaşlar. Birinci yöntem, birinci döneme ya da ikinci döneme ait fark etmiyor. Şu şekilde yaptık. Daha so- büyük sorun yaşanan durum birinci döneme ait devamsızlıklar çünkü. Birinci döneme ait devamsızlıklarınızı hastaneden rapor, e, rapora çeviremezsiniz e, demişiz. E, niye rapora çeviremezsiniz? Çünkü raporun geriye dönük olarak verilmesi lazım. Yani eski tarihli bir rapor almanız lazım. Ama tanıdık bir doktorunuz varsa, yaptırabiliyorsanız geriye dönük rapor aldığınızda bu sorun zaten otomatikmen çözülür. Geriye dönük rapor alıp okula verdiğiniz zaman kesinlikle bu sorununuz çözülüyor. Ama geriye dönük raporu herkes alamayabilir. Birinci yöntemimiz bu. Geriye dönük rapor aldığınız zaman birinci dönemde istediğiniz kadar sildirebilirsiniz devamsızlığınızı. İki, e, aileniz devamsızlığınızı özürlü devamsızlığa dönüştürülebilir. Mesela özürsüz devamsızlığınız on günü geçmiş ise, mesela on yedi gün ise aileniz okula gidip idareye bir dilekçe verip bu on yedi günün yedi gününü özürlü devamsızlığa çevirebilir. Evet, idareye dilekçeyle başvuruda bulunduğunuzda idare bunu değerlendirecektir. Birinci dönem olduğu için direkt sileriz demezler ama yüzde doksan dokuz sileceklerdir. Buna emin olabilirsiniz. E, dilekçeyi mesela kaç gün sizi kurtarıyorsa, mesela on iki gün ise iki günlük bir dilekçe verirsiniz ya da üç günlük bir dilekçe verirsiniz. on günün altına düşürürsünüz ya da on güne düşürürsünüz. Evet, bu iki yöntemi yaptığınız zaman ya geriye dönük rapor alacaksınız ya da ailenizle okula gidip bunu özürlü devamsızlığa döndüreceksiniz dilekçe vererek bir an önce okuldan iletişime geçiniz. Evet, devamsızlıktan kalmamak için ikinci dönem oluşturulan kayıtlar, yani ikinci dönem yok yazılmışsanız bu daha kolay çözülür. Çünkü okul idaresine telefon ettiğiniz zaman ya da gidip söylediğiniz zaman okul idareniz sizi kırmayacaktır muhtemelen. Hemen e, rapora dönüştürecektir. Yani özürlü devamsızlığa dönüştürülecektir ve e, sorun çözecektir. Bunun için yine velilerinizle okula gidip özürsüz devamsızlığa dilekçe vererek e, özürsüz devamsızlığı özürlü devamlılığa Devamsızlığa kolaylıkla dönüştürebilirsiniz. Evet, velinizi alın yanınıza, hemen okula gidin. Bir dilekçe verin. En kolay yöntem bu çünkü hastanede rapor almanız çok zor. Ha, tanıdık varsa evet alabilirsiniz. Ama velinizi yanınıza alıp hemen okula gidin, bir dilekçe verin. Özürsüz devamsızlığınızı on gün ya da on günün altına düşürecek şekilde bir dilekçe yazın, verin ve bu işten kurtulun. Evet, tekrar ediyoruz. Lütfen bu videomuzu WhatsApp gruplar, gruplarınızda, Facebook sayfalarınızda paylaşırsanız bize yardımcı olursunuz. Bizler de sizlerin her türlü sorununuzu cevaplandırmaya devam edeceğiz. Abone olduktan sonra yorum kısmına yorumlarınızı, sorularınızı yazın ki yorumlarınız bizlere bildirim olarak gelebilsin arkadaşlar. Hoşça kalın. Rehberlik servisinde kalın, sağlıkla kalın.